Warmhaus Java 24 yoğuşmasız kombinin yazlık kışlık modunu tarif edeceğim. Şurada. Mode tuşuna basılı tutuyorum. Dikdörtgen tamamlandı. Bıraktım. Off oldu. Tekrar mode tuşuna basılı tutuyorum. Dikdörtgen tamamladı. Kışlık moda geçti. Petek işareti yanıp sönüyor. Şu anda kışlık modda. Ben bunu yaz moduna alacağım. Yaz moduna almam için de tekrar modaya basıyorum. Dikdörtgeni tamamlıyorum. Bırakıyorum. Petek işareti gitti. Sadece çeşme kaldı. Şu anda yaz modunda. Düşük voltaj, düşük basınç vesaire durumlarında arızaya geçebilir. Reset tuşu burada. Burada bar saati var. Bu bar saati 2'yi geçmesin. Mümkün mertebe birinci yeşilin içinde olsun. Buradaki doldurma musluğu. Bu doldurma musluğunu saatin tersi yönü sola doğru çevirirseniz içine su alır. Sağa doğru çevirirseniz de sıkar. Su bar basıncı düştüğünde bunu sola doğru çevirin. Su birin içine geldiği zaman sıkın. Burada yaz geldiği zaman <laughs> yaz modunu alsanız da burayı gene kapama pozisyonuna getirin. Burada da sıcak su ayarı var. Yükseltip düşürdüğünüzde burada dereceyi görürsünüz. Bu kadar.